Cunda dediğim mi ilk aklımıza gelen romantik, nostaljik mekanlardır. Bunları göreceğiz. Tabii ki buraya geldiğinizde ilk gördüğünüz şeylerden bir tanesi böyle nezih müzikler, canlı müzikler. Her taraf buram buram balık kokuyor, izgara kokuyor. İnsanların eğlendiğini göreceksiniz ve bunun için zaten vatandaş buraya geliyor. Dinlenmek için, eğlenmek için geliyor. Cunda dediğim mi kalite, kalitenin arkasında tabii bunlar var. Cunda'nın meydanındayız. Şu anda burada tarihi yerler olduğu gibi biraz farklı e, sokaklara girdiğimizde darcık, daracık sokaklar var ve nezih mekanlar. Gördüğünüz gibi her tarafı hareketli, cıvıl cıvıl. E, el sanatları satılan ve hediyelik eşyalar da e, burada bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda güzel lokantalar da var orada, eğlenceli bir e, ortam da bulabiliyorsunuz. Gelin bir bakalım bir.
Biz e, Hasan Güler.
Hasan'cığım, şimdi Cunda'dayız. Cunda'nın gece pazarındayız. Neler yapıyorsun burada?
Burada zeytin ağacından hediyelik eşya ve mutfak eşyaları yapıyorum.
Kendin yapıyorsun.
Kızımla beraber.
Çok güzel. Ha, bugün böyle baktığımızda sezon nasıl geçiyor?
Sezon iyi. Biz memnunuz.
Evet, Cunda'da bayağı bir hareketlik var.
Biz şahsımıza memnunuz.
Onun için burada şey yapmıyoruz. Bizler hareketli olsun diyor. Sezon zaten biraz yoğun. Şu anda Cunda turunda devam ediyoruz. Tabii ki her türlü lezzete burada hizmet veriliyor. Şu anda pizza, e, İtalyan mutfağına hitap eden pizza onun önündeyiz. Burada sokaklar tabii ki herkes böyle gezdiği şekilde bakmışsın hiç beklemediğin anda çok farklı insanlarla karşılaşabiliyorsun. Sahnelerde, aa kardeşim, aa Kemal'im, nasılsın gülüm?
Merhaba abi, ne haber? Nasılsın? Sağ ol, çok teşekkür ederim. Hayırdır, ne yapıyorsunuz?
Aa süper ya, biliyorsun ben Medya Ayvalık'ta röportajlar yapıyorum.
Evet.
Bugün Cunda'yı tanıtıyoruz.
Aa ne güzel ya.
E, senden bir ricam var.
Hayırdır?
Bana kameramanlık yapar mısın bugün?
Tabii abi, ne demek, seve seve ya.
Aa hep sahne olarak e, kamera önünde değil, bugün kamera arkasında.
Tabii biz, bizim zaten olayımız kamera abi. Neden olmasın yani, seve seve.
Harikasın, harikasın.
Ama şimdi tam olarak ne yapacağız? Bana onu anlatman lazım. Yani hani buradan ben seni alıp böyle Cunda'yı mı dolaştıracağım mesela?
Aynen öyle bir tur atacağız.
Öyle mi? Peki.
Bir e, vatandaşlarla röportaj yapacağız.
Tamam.
E, gö senin gözünden Cunda'yı görelim.
Tamam peki. O zaman yavaş yavaş başlayalım.
Şöyle başlayalım o zaman. Hadi gel.
Tamam hadi başlayalım.
Wir gehen dann rüber zu Saki.
Şimdi Namık abi, Cunda'ya geldiği zaman insanlar ee, burada böyle güzel hoş bir koku var.
Evet.
Tam böyle bir waffle kokusu, böyle bir tatlı kokusu insanı böyle cezbediyor. İnsanlar geldikleri zaman e, sahilde bu böyle renkli bir şeyle karşılaşıyorlar. Burada ışıklar falan var. İstersen kameramanımız da oraya böyle bir dönsün, göstersin. Acaba nedir bu? Ayvalık'ın meşhur lokması Namık abi, değil mi?
Evet.
Ondan da bahsetmek lazım biraz.
Gidelim bir bakalım.
Hadi bir gidelim. Ayvalık'ın meşhur lokması varmış efendim. Onu bir sizlere gösterelim işte.
Evet, imparator burada. Lokma yemek isteyenler yanıma gelsin.
Ee, nasıl lokma yapılıyor? Şu anda orada canlı olarak lokma yapıyor. İstersen oraya geçelim bir bakalım nasıl lokma yapıyor.
Kemal'cim,
Sen neler eklemek istiyorsun?
biz şimdi oraya gelmeden önce Cunda benim aklına ne geliyor önce?
Cunda deyince aklıma rakı balık, Ayvalık geliyor. Onun haricinde lokma geliyor.
Evet.
Onun haricinde zeytinyağı geliyor. Onun dışında da insanların samimiyeti, sıcak karşılamaları geliyor.
Lokma kuyruğu mu, dondurma kuyruğu mu?
Buzlu badem olayı var tabii Cunda'nın. O da meşhur sayılır.
Hı hı.
Buna da değinmeden olmaz herhalde, değil mi?
Bakalım var mı burada?
Vallahi hemen solunda var.
Var mı?
Meşhur bir buzlu bademci.
Kolay gelsin kardeşim. Ne yapıyorsun burada?
Badem satıyor.
Badem satıyorsun. Buna bir tadabilir miyim? Bir tane şöyle istiyorum sadece.
Efendim Cunda'ya geldiğimizde tabii ki neden bahsediyoruz? Rakı balık, Ayvalık diyoruz, Cunda diyoruz.
Valla Cunda Türkiye'nin en güzel yeri, hatta dünyanın.
Evet. Ay, Ayvalık'ı burada ee, simgesi olan Cunda. Meşhur olarak burada sizin yapmış olduğunuz lezzetlerden bana bir iki tane söyler misin?
Şimdi şey var bizde mesela, safran soslu sübye var. Yoğurt soslu dil balığı var. Papalinamız var meşhur.
Bu bölgeye ait olan özel yemekler.
Bu, bu bölgeye ait aynen.
iki bin beşten beri. Namık abi burası çok eskiden kalma bir yer. Ee, tarihi bir yer. Limonatamız geçti.
Hı.
Bu arada. Ya Cunda'ya tabii ki gelip de buraya da uğramadan, buranın güzel kahvesinden içmeden de olmaz. Ee, şöyle de bir şey var. Burayla ilgili e, daha doğrusu şöyle bir mit demeyeyim de böyle bir söylenti var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Hı.
Gerçi sahibi de orada. Hani belki onu sorabiliriz.
Hı hı.
Ee, buranın sahibi, yani büyük dedesi, büyük babası neyse, ölmeden önce şöyle bir şey demiş. Yani buraya gelen insanlar herkes kahve içsin, parası olan da içsin, parası olmadan, olma, olmayan da içsin. Yani buraya siz geldiğinizde benim param yok, kardeşim ödeyemiyorum dediğin zaman burada senden kimse para istemiyor. Öyle bir özelliği var.
Aa, değişik bir şey.
Evet.
İlk defa duydum bunu da.
Aynen. Yani bilmiyorum, ben böyle bir, bir şey duydum. Kamerada ben de, sen bir şey eklemek ister misin?
Şimdi ben bunu merak ettim, bu peyniri duymadım.
Evet.
E, farklı zeytinyağları biliyorum ama bu peyniri duymadım. Belki arkadaşlar içeride varsa onunla bir tadalım.
Bir tadalım bakalım diyorum yani.
Süper.
Peki hadi içeri geçelim.
Gel. Senin çok meşhur bir peynirin var. Ee, ondan tatmak istiyoruz. Ondan bana biraz bahseder misin?
Ada peyniri.
Bilmediği yerden sorduk. <laughs>
Ada peynirin özelliği nedir?
E, bu sepet kelle kelleler halinde yapılıyor. Az tuzlu oluyor genelde.
Evet. Hı.
E, bunun çöreotlusu var bir de. E, tercihe göre değişiyor.
Namık abi hemen tadım yapıyorsun yani.
Evet, evet, evet. Çok merak ettim.
Hemen, hemen götürüyorsun malı yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar o kadar güzel anlattı ki ben teşekkür ederim.
Bakalım.
Şöyle bir bakmak ister misin?
İlk önce Namık abi sen, evet beraber.
Beraber bakalım böyle.
İşte bu.
Değişik, evet. Değil mi?
Ne, nasıl? Nasıl? Kaşar peyniri gibi.
Kaşar peyniri gibi.
Yine peki Namık abi buradan merak edenlere bir şey söylemek lazım bu peynirle alakalı. Evet güzel. Yine gelip de alınması gereken şeylerden bir tanesi herhalde Ayvalık'ta değil mi?
Şimdi zaten onu anlatmaya çalışıyoruz biz. Buraya geldiğimde insanlar sadece ana caddedeki olan, meşhur olan mekanlardan ziyade arka sokaklara gitsinler. Burada daha güzel. Belki isim olarak o kadar tanınmamış ama lezzet olarak birçok yere on çeker. Mekan, mekanlara bir bakın, arka sokaklara bir gelin. Zeytinyağından tutun, işte farklı ürünler var burada. Ekmeğinden tut, tatlısından tut. Lokantadaki yemekler, lezzetler, dünya mutfakları açık. Onu da zaten önümüzdeki günlerde e, halka sunacağız. Dünya mutfağı Cunda'ya gelecek. Hı.
Dünyanın en iyi zeytinyağı bizim bilgimiz, yani bize söylenen Edremit bölgesinde ve Ayvalık'ta çıkıyor. O yüzden e, yine çok iyi bir markanın önündeyiz şu anda Cunda'da.
Hı hı.
E, buradan tavsiye ediyoruz. İnsanlar geldikleri zaman mutlaka bu dükkana uğrasınlar. Şimdi bu güzel zeytinyağı ve zeytinler için e, içeri geçeceğiz.
Burasını arıyorsunuz.
E, tadımlar yapacağız.
Olarak tabii ki birçok marka var. Biz markaya değil de lezzete bakın diyoruz. Bu zeytinde çok hile yapan var. Bunu da biliyoruz. Merdiven altında üreten peyniriydi, sucuğuydu, pastırmasıydı. Bunlara özellikle dikkat çekmeni için bu çalışmayı yaptım. Her şey marka değil. Kendiniz kimden aldığınızı çok iyi bilmeniz lazım. E, Kemal'in bir bahsetmiş olduğu olayda burayı tanıyorum diyor. Burası bir marka olmuş diyor. Ama burası halk olarak da herkes tanıyor.
Evet.
Ben yıllardır burada, esnaf olarak burada e, kendini ispatlamış, tanıtmış olan bir e, arkadaştayız. Ürünün arkasında duran bir şirket var, bir isim var. Arkadaştan tanışacağız. Biraz bize ürününden bahsetsin.
Ayvalık zeytinyağlarının bandrolü var. Yani siz bugün bir zeytinyağı alıp e, çevirdiğiniz zaman, şimdi biraz sonra detay olarak da göstereceğiz, arkasında bandrol var. O çok önemli bir şey. Yani bu da demek oluyor ki Ayvalık'ın zeytinyağı tescilli abi. Yani siz bir Ayvalık zeytinyağı aldığınızda orada arkasında bandrolünü görüyorsunuz. Ha diyorsunuz ki bu e, resmi olarak güzel bir Ayvalık zeytinyağı. Bu da önemli bir detay.
Evet.
Bunu da buradan seyircilerimize söyleyelim.
Mutlaka, mutlaka. Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun, sanattasın?
Valla ben e, esasında ben eski televizyoncuyum Namık abi.
Daha neler var vizyonların olarak burada?
Yani eski Sine beş kişiyi bilenler, ben eski Sine beşçilerdenim.
Evet. Hı.
Ve aşağı yukarı yirmi bir yaşında falan başladım ben televizyonculuğa. Daha sonra iki bin beş yılında e, Türkiye'nin ilk Survivor'ına katıldım. Türkiye'nin ilk Survivor'ından sonra sunuculuk yapmaya başladım gençlik kanallarında. Number One T V, M T V Türkiye, Türkiye, ondan sonra Sinek T V.
e, gibi gençlik kanallarında sunuculuk yaptığım dönemde oyunculuk teklifi aldım. Daha sonra oyunculuğa başladım. iki bin beş yılından beri de oyunculuk işlerim devam ediyor. Diziler son dönemde de e, Fox T V'de No üç yüz dokuzdaydım. Ondan önce de e, Evli ve Öfkeli vardı e, geçtiğimiz sezonda.
Hı.
Böyle her sezon bir yerlerde sizin karşınıza çıkmaya devam ediyorum. Ufak tefek de reklamlar çekiyorum.
Şimdi ben Kemal Pekser'e sağ olsun bana bugün yardım e, istedim kendisinden. Kamera arkasında e, ve röportaj olarak da zaman zaman böyle beraber çıktık.
Zaman zaman.
Cunda'yı tanıdık, Cunda'yı tanıttık. E, şimdi önümüzdeki günlerde yapacağımız çalışmamda e, Dünya Mutfağı'na Ayvalık'a davet ediyoruz.
Evet.
Bir sanatçı olarak ben varım diyebiliyor musun? Burada bizi destekler misin?
Ya tabii ki ben her zaman seni destekliyorum biliyorsun. Bugün de onun için yanındayım. Ee, yemek oldu mu da güzel bir şey yani. Neden olmayalım yanında?
Arkadaşlar, Kemal Pekser sağ olsun beni kırmadı. Ben varım dedi, ben engel tanımam dedi. Bir engelliyle beraber muhabirlik yaptı. İlerideki mutfağımıza da geleceğiz. Ee, inşallah diğer sanatçı arkadaşlarımız da ben varım diyebilir. Ve dünya mutfaklarında Ayvalık'ta buluşmak ümidiyle diyoruz. Kemal'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Namık abi.
Yolun açık olsun. Kendine iyi bak.
Merhaba, adım Gökhan Güngör.
Gökhan Bey, e, Cunda'nın gece pazarındasınız.
Evet.
Farklı ürünler satıyorsun. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben su kabağından lambalar yapıyorum. Değişik objeler yapıyorum. Ee, onları el zanaatıyla uğraşarak onları farklı objelere çeviriyorum.
Kendin yapıyorsun bunları.
Kendim yapıyorum, evet. Hobi olarak başladıktan sonra aşağı yukarı üç üç buçuk sene önce de böyle bir radikal karar alarak işi bırakıp Cunda'ya yerleştim.
Cunda'nın gece pazarını nasıl buluyorsun? Hani burada nasıl gidiyor? Sezon nasıl gidiyor?
Sezon bu sene biraz kötü gidiyor. Ee, insanlarda böyle bir korku olduğunu ben seziyorum. Ee, daha doğrusu geçen seneki darbe sonrasındaki olaylardan sonra bu sene biraz sezonu iyi olacağını düşünerek başlamıştık ama maalesef o hareketlenmeyi yakalayamadık.
Merhaba, ben Sercan, Sercan Terzi.
Sercan Bey, e, şu anda Cunda çarşısındayız.
Evet, hoş geldiniz.
Neler yapılıyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Ee, bu Takıcılar Çarşısı burası şu anda Cunda Adası'nın. Burada takı, hediyelik tarzında bulabileceğiniz envai çeşit ürün satılıyor. Ee, el yapımı ya da otantik modeller, her türlü magnetten tutun da takıya kadar bütün e, ürünlerimizi satıyoruz Takıcılar Çarşısı'nda.
Şimdi bu çarşıda e, gelen turistlerden memnun musunuz? Hani o, bu seneden memnun musunuz?
Ya tabii turistler yani seviyorlar bizi, biz de turistleri seviyoruz. Güzel izlenim bırakıyorlar genelde. Yani güzel, turistlerin <laughs> gelmesi güzel bir şey tabii biz de esnaflar için de özellikle.
Evet. E, şimdi kalkıp gelmiş olan arkadaşlarımız, tatile gelen insanlardan öneriler verdi, şikayetler duyuyor musunuz?
Evet. Genelde hep iyi dönüşler alıyoruz. Genelde sevdik, işte güzel. Ya zaten güzel bir ilçe. Genelde güzel dönüşler alıyoruz biz de.
Cunda dünyaca bir isim yapmış.
Tabii bayağı bir de günden güne gelişiyor yani. Bundan hani bir on yıl önce falan adı sanı bilinmiyordu ama son yıllarda özellikle bayağı bir bilinir ve bayağı bir gezilir, görülür bir yer haline geldi. Turistik bir yer haline geldi. Biz de tabii buralı insanlar olarak memnunuz bu durumdan.
Sizin burada yapmış olduğunuz ürünlerden bahsetsek neler yapıyoruz burada? Ve bunları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Ee, kendimiz yapıyoruz. Bu, takıcıyız biz. Takı ürünlerimiz var. Kendi tasarımlarımız. Benim annem halk eğitim öğretmeni eski.
Hı.
O yüzden emekli olunca bu işe merak sardı. Kendi tasarımlarımız, değişik kolyelerimiz, işte bileklikten tutun da bütün takı adına her türlü ürünümüzü sergiliyoruz müşterilerimiz için.
Süper. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İlk aklına gelen hangi türlü yemekler sunuluyor burada?
Cunda'nın genelde ilk başta gelen aklımıza Girit mutfağından örnekleri var. Daha çok Girit lezzetleri var. Zeytinyağlı, e, yeşillikler, otlar. Bunlar geliyor ilk, ilk, ilk seferde aklımıza.
Mutlaka şu anda buram buram her tarafta balık kokuyor.
Aynen. Balıklar, onlara daha girmedik. İlk başta otlardan başladık. Ama balıklar da tabii ki buranın e, inanılmaz güzel lezzetlerinden. Deniz ürünleri muhakkak tadılması gereken lezzetlerdendir.
Burada gelirken e, vatandaşlar hem e, günübirlik olarak tekne turlar var.
Tabii.
Artı burada e, yarım saatlik bir e, tekneyle beraber Ayvalık'tan buraya.
Ayvalık Cunda seferi de var mesela burada.
Evet.
Yarım saatte bir Çamlık da var. Sürekli seferler de düzenleniyor.
Hı.
Gidip gelip insanlar gezebiliyor burayı, görebiliyor. Farklı lezzetler tadabiliyor. Restoranlarımız çok. Seçenek de çok. İnsanlar tercihlerini de ona göre yapabiliyor tabii ki.
E, Cunda Ayvalık çalışıyoruz, yolcu çekiyoruz.
Yolcu çekiyoruz derken ne bu?
Yolcu motoru.
Yeni bunlar Ayvalık Cunda arasında git gel mi yapıyor?
Ayvalık, Cunda çalışan nostalji tekneler bunlar.
Yarım saatte bir, bir saatte bir nasıl alıyor?
Her yarım saatte bir, her yarım saatte bir çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Bunlar bin dokuz yüz otuz birden beri memlekete hizmet eden motorlardır.
Evet.
Selahattin Kaptan'la beraberiz.
Tatile geldin. Restoranlara dediğim gibi ön sıradaki olanlar, ara sokaklar ve arka sokaklarda çok güzel lezzetler var. Hepsini tatmak bir günde olmuyor. Birkaç gün buraya tatile geldiğinde mutlaka Cunda, Samsak'ta, Ayvalık e, herkes kendisine ait olan bir lezzet tutturmuş ve bunları mutlaka tatmanızı rica ediyorum. Bunun haricinde burada tekne turlarında da Ayvalık'ı dışarıdan böyle denizden doğru bakmak, özellikle akşam saatlerinde muhteşem bir manzarası var. Oradan doğru buraya geldiğinizde denizden balıkların kokusu var burada, e, izgara kokuları, farklı lezzetler burada. Her lokantanın kendisine ait olan mezesi var. Boncuk Restoran'ın dediği gibi yüz elli tane farklı mezesinden beraber hizmet veriyor ve bunlar her gün değişen mezeler. Ben burada gelen arkadaşlara diyorum tatilinizi e, güzel bir şekilde yaşayın efendim. Hayırlı akşamlar. Cunda turumuz burada bitiyor. Size başka yerde görmek ümidiyle. Hayırlı akşamlar diyoruz.